Balık sever misin? Arkadaşça.
Küçükken akşamları kardeşimle babamın yolunu gözlerdik. Babam eve gelir gelmez de baba böcek getirdim mi diye bağırmaya başlardık.
Balıkçı mıydı baba?
Üç mimar.
İki kardeş misiniz?
Evet. O ailenin okumuş avukat oğlu.
Sen?
Ben güzel sanatlar okuyup ne halt edeceği belli olmayan yaramaz çocuğu.
Zaten bir işin var. Neden geceleri barda çalışıyorsun?
Para biriktirmem lazım. Bodrum'a yerleşip orada bir dövmeci dükkanı açmak istiyorum.
Neden?
Büyük şehir yoruyor insanı. Her gün kavga dövüş. Deniz böceği yer misin?
Sağ ol.
Yıkamıştım ellerimi. Peki sen kimsin?
Uzun zamandır kimse.
Babam yosun gibi yaşamaktan korkarım derdi. Böyle amaçsız, sırf yeşillik olsun diye. Biri olmak lazım bence. En azından biri için.